Akü Superalp bayan botu. Şu anda kutusu burada. Şöyle çekeyim ben videosunu. Şu renginin ne olduğunu unuttum. Şöyle bot. Kenarları şöyle sert plastikten böyle yanlardan darbe almasını engeller. Yanlar yırtılmaz. Zaten bu bot kal-, derisi kalın olduğu için, içi de zaten Gore-Tex kaplama olduğu için asla su geçirmiyor. Şu dil kısmı da ayakkabıya, bota bitişik olduğu için botun boyunda olan yerlere girildiği zaman bile su geçirmiyor kesinlikle. Saatlerce yağmur altından kalsanız bile su asla geçirmez kesinlikle. Yan tarafı şöyle. Akü yazıyor burada. Evet. Yaklaştırayım kamerayla. Şöyle. Taban böyle. Görüyorsunuz. Şöyle. N on birden aldım. Batı Mümessillik diye bir yer var. E, firmanın adı. Gönderici bilgileri diyor N on bir'de. sıfır iki yüz on iki beş yüz pardon iki yüz elli iki seksen seksen beş kırk sekizmiş numarası. Nerede olduğunu bilmiyorum. Telefon açar öğrenirsiniz yerini. Şurada faturasına göndermiş. Outdoor Steps diye bir yer. Firmanın adı Batı Mümessillik. Faturasını falan da göndermiş. Kutusu böyle. Şöyle. Diğer şey de burada. Şöyle. otuz dokuz numara. Görüyorsunuz. Kutusu böyle. Teşekkür ederim. Tanıtımını yaptım. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. Abone olmayı da unutmayınız arkadaşlar.